Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalda yeni video var yayında. Videomu izleyerek beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri sorarsanız bizler çok iyiyiz. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah günleriniz iyi geçiyordur. Şimdiden iyi seyirler diler. Sizi videomla baş başa bırakıyorum ve öpüyoruz.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ben nereye geldim diye sorarsanız neydi adı? Bursa Yıldırım Mesken. Evet, buraya çarşamba pazarı ama buradakiler buraya sosyete pazarı diyorlar. Sosyete. Girelim bakalım sosyetelerine ne varmış. Güzel. Güzel bir şey olsa alacağım sana bir şekilde. Aa.
Sen ne biliyorsun, ben bilmiyorum.
Bak. Oo, taytlara bakın, Puma. Ne kadarmış acaba? Böyle fitilli taytlar da var, güzel. Aslında tayt almam gerekiyor ama nasıl, bak burada yazıyor fiyatlar. 20, 80, 90. Ne güzel. Bunlar da var. Sosyete pazarında. Buraya çorap dökmüşler. Makyajı bile var. Oo, makyaj bölümü de var. Makyaj malzemeleri. Güzel. Güzel. Rujlar ne kadaraymış bakın. Parlak parlak rujlar. Güzel. Aa, şu da güzel. Bak. Evde giymek için lila renk. Acaba ne kadar fiyatı? Burada da var. Ne kadar şu eşortmanlar? Yazmıyordu. Ama güzel yeşili de var. Yeşili de var. Bak böyle. Hepsi. Arkası böyle bütünü.
Ben buradan runner bakacaktım ama bakalım nasıl. Aa, şunlara bakın. Amerikan servisleri çok güzel. Bakalım böyle deseni.
Olmaz. Şunlardan yapalım isterseniz.
Ne kadar şu Amerikan servisleri? Şu da güzel. Bakın böyle bardak altlı. Güzel. Bakın böyle koyacağım. Bardak altı var. Şu böyle büyük boyları da var. Şu da güzel. Runner istiyorum. Büyük boy runner.
Yuvarlak yaparsın. Nasıl istersen.
Şu güzel.
İstersen ben kesivereyim, fark etmez.
Şu güzel. Şöyle soru cevabı. Gördün.
Bundan 8 tane mi vereceğim?
Evet. Bak böyle bardak altlıkları da var. Bak. Bunlar da var. Güzel güzel. Ne kadar şu bardak altlıkları?
Şurada 8 tane.
Şöyle masa. Şu desen güzelmiş. Şöyle tek renk. Fiyatları yazmıyor ki fiyatları ne kadar. Bakın giysi bölümüne geldim. Şu papatyalı 50. Ama güzel.
Yok, bu çok büyük.
Böyle var.
Sahipler 150 abla ne alırsan.
Bak şöyle bir şey var. Bu da güzel.
Bir saniye abla geldim. Al abla sen. Bu sana olacak bedeni.
Başka bakalım. 150 ha bunlar. 150 liraymış onlar. Ve buradan da seç beğen reyonu. Seç beğen reyonunda da bir şeyler var. Böyle siyah güzel. Ama fiyatları çok pahalı. 150, 200. Ki geldik. Ne alırsan 35. Oo, burada kazaklar var bak. Bak böyle falan. Ne kadar şu kazaklar? Böyle yeşil de varmış. Burası da karışık. Parça 35. Hangisini beğeneceğim? Şöyle, şurada güzel. Neyse seçemem ben böyle yerlerde. Şöyle.
Neyse çıkalım pazardan. Bir şey beğenemedim açıkçası. Şurada bebe yeri var. Bak ne gösteriyorlar. Belki beğen. Şuna bakayım. Gördün. Ne kadar şu zıbınlar?
20.
20. 20'ymiş bu da. Ama güzel ha. Bu da güzel. Bakın bunlar hepsi 20. Şöyle de var. Pomponlu. Şurada bir elbise gördüm. Bak onu göstereceğim. Şu. Şuna bak. Ay. Bu da 35'miş. Şöyle çilekli de var. Gördün. Şurada. Burası da terlikler diyarı. Ne kadar bunlar?
Abla onlar 40 lira.
40. Ya seçiyorlar. Her fiyatta var anlaşılan. Bakalım. Güzel. Şu da güzel. Bu mu bu mu? Bu renk daha güzel. Ayakkabı gibi duruyor.
Tamam, olur abla.
Burada da koltuk örtüleri var. Geldi koltuk örtüsü 80. Desen desen var. Şu da güzel. Aslında alıp örteceksin, kirlenmeyecek var ya. Şu rengi de var. Hepsi birbirinden güzel. Pamuklu koltuk örtüsü 120 ama onlar da güzel. Evet. Böyle gidiyor. Şöyle güzeller var. Ne kadar fiyatları? Oo. Güzel. Ya, şu olabilir mi acaba? Ne kadar bu yüzüğün fiyatı?
Ablam onlar 35 lira.
35'miş.
Kararmaz onlar.
Şunlar?
25 lira.
Bunlar 25. Bakalım. Züccaciye geldim. Bakalım burada. Bakalım neler varmış. Bardağın büyüklüğüne bakın. 105 TL. Darlı 105 TL. Ama güzel, bakın boyutuna. Kocaman. İnşallah ısıdan patlamaz da. Şunlar da güzelmiş. Bunlar da 15. Aha.
Burada da çeşitli süzgeçler var böyle. Mantı falan çıkarmak için. <laughs> Mantı falan çıkar. Aa, şunlar tatlılar için galiba, bakınız. Böyle küçücük ufacık böyle kocaman. Fiyatı ne kadar? 30. Bu da güzel. 20. Parlıyor, gözükmüyor. 20, 35. Böyle gidiyor. Ama güzeller. Büyük boyda var. Burada da 25 ceviz fındık kıracağı. Şu şekerlikler de güzel. Böyle üç rengi var. Bakın. Şöyle. Yok, iki renk. Fiyatı 50. Ama güzel. Çay şeker böyle. Şöyle şekerlik. Aa, şu da güzelmiş. 75. Açık hali de var. Böyle milk süt kabı. Çocuklara sütü sevdirir. Ne kadarmış? 20 lira. Güzel. Beğendim. Güzel bir şey. Çocuklara sütü sevdirir. Böyle süslü vereceksin eline, içecek. Seve seve. Şöyle peçetelikler var. Benim de vardı da nereye gitti bilmiyorum. Şu da güzel. Bakın az gold. Böyle fiyatı. Fiyatı yazmıyor burada ama güzel. Ha, 30. 30 TL. Şöyleler de var şöyle. Bu da güzel. Hepsi 30. Bak şurada yazıyor. 30. Evet. Öyle. Şurada üçlü böyle yumurtalık var. Bu da 20. Evet. Şurada böyle mumlu mumlar var. Evet. Şu kalpler 45. Bunlar BİM'e de gelmişti. BİM aktüel ürünlerine. Burada tabaklar var. Her türlü tabak var. Fiyatları da 45. Altılı olarak 45. Tanesi olamaz yani fiyatı. Bakın küçükleri. Bunların fiyatı 25. Böyle biberler. Yetişmiş. İsteyen var mı? Yetişmiş. Aa, şu çiçeklere bakın. Size bir gül vereyim. Bunlar da 10 TL'ye böyle. Güzel güzel. Beğendim beğendim. Şöyle bir kuş bizim de var. Buradan aldım zaten böyle kuşu.
Bakın böyle bir şekerlik 150 TL ama güzel. Çok güzel. Size göstereceğim. Böyle çaydanlıklar var. Çok güzel. Fiyatı ne kadar? Galiba 295. Bunların fiyatı yazmıyor üzerinde. Şöyle yapayım. 300 kusur. Aa, şu şekerlikler de güzel. 125. Evet. Her şey güzel. Güzel güzel, her şey güzel. Güzel güzel. Ha, şu su sebilleri 170 TL'ye almıştım. 375 olmuş. 170 TL'den 150 TL'den. <laughs> Bunlar da güzel böyle. Üçlü. Fiyatı 175 gözüküyor mu? Böyle üçlü galiba 175. İyi. İyi. Bazı yerlerde daha da pahalı. Şunlar da güzel. Fiyatı 400. Böyle fiyatı 465 TL. Üzerinde böyle kuşlar, deniz, böyle yaprak falan. Fiyatı 650 ama kendisi çok güzel. Böyle filliler var. Tabağın altında da fil var. Çok güzel. Şu da güzel bak. Güzel. Ama fiyatı da güzel. Fiyatı da çok güzel gerçekten. İnanmazsınız ama fiyatı da güzel. Şu 350. Aa, çok güzel, bayıldım 350'ye. Böyle altılı. Altılı. Şu ayaklılar da güzel. 375 TL'cik. Evet. Bak sana ne göstereceğim. Burada, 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 burada. Burada bakın vazolara böyle sıralamışlar. Şu. Bakınız kahve sunum tepsisi, ne bileyim böyle söz tepsisi de olabilir. Ama Evliler de kullanabilir yani. Kahve sunum tepsisi 295 TL. Böyle iki katlı sunumluklar var. Evet. Bunun gümüş rengi de var bu tepsilerin. Evet. Şunu da çok beğendim böyle peçetelik. Çevireyim göstereyim size, bakınız. Başında da taşı var. Fiyatını göremedim. Fiyatını göremedim gerçekten. Şunlar da güzel. Aynalı. 150 TL ama güzel değer. Ramazan bayramı da yaklaşıyor. Böyle şekerlik. Güzel bir şekerlik.
Çeliktir. Bak mutfağındaki belki 20 sene de kullandım.
Masa üzeri için çay şekerlik bakın. 30 TL. Ama ne kadar şık böyle koyacağım. Çok beğendim. Böyle bahçeli evlere çok yakışır mutfağa koymak için. Bahçeli eve yakıştırdım onu. Böyle sehpalar var. Masalar pardon. Fiyatlar da burada. Başka ne göstereceğim size? Geliniz. Abajurlar göstereceğim. Abajur. Burada saatler var. Aa, şu saat güzelmiş. Fiyatını bilmiyorum ama güzel. Böylesi var 385. Sarkıt. İki katlı. 385 fiyatı. İşte güzel aynalı. Fiyatını görüyorsunuzdur. Başka. Şurada aynalar da var arkadaşlar. Bakalım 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 böyle. Böyle aynalar da var, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, biliyorsunuz. Burada da ben. Oo. Burada böyle termoslar var, fiyatları 110. İyi. Alan yok mu acaba? Şu 715 Remetta. Remetta 715 kaç litre? Kaç litresini Remetta? 2,5. 2,5. 775. 875. Bu da. Bu kaç litre? Bu da 2,5. Evet, bu da 2,5 litre. Bu neden böyle kocaman ve fiyatı ucuz anlamadım. Acaba sızdırıyor mu? Şunlar da var böyle güzel kibar termoslar, bakınız. Fiyatları 325 bunların. Bunların fiyatları 325. Bunların fiyatları ne kadardı? Evimize hoş geldiniz. Bak böylesi var. 30 lira ay yıldız.
Kızım. Şu süslere geliniz. Gold. Böyle TV ünitesini falan yanına koymak için. Bakar mısınız? Ne güzel. Şu da güzel. Bakın. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Şöyle üçlü kuşlar var. Cik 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 cik. Böyle. Renklerine bakınız. 17.99. Balkonlar için koymak için. Balkon bebekleri. Oo, kızlar. Romantizme geliniz 219 TL'ye. Romantizmi gördünüz mü? Ya. Çok romantikler. Teddy'ye geldim bu arada. Ne Teddy'si ya? Neydi bu marketin adı? Neyse hatırladığımda söylerim. Böyle halıları da var. Bakın desenleri güzel. Fiyatları da güzeldir diye düşünüyorum. Yazmıyor. Ama güzel. Bak şu da. Şöyle banyo için. Renkleri de var herhalde. Güzel. Beğendim. O kadehlere geliniz kızlar. Fiyatı 189. Kaçlıymış? Altılı kadeh bu arada diyor. 189 güzel. Aa, şu da var böyle. Bunun da fiyatı 109. Bayıldım ben. Bayıldım ko. Fiyatlara geliniz. Dörtlü fiyat 250. Ben bundan almıştım. Evimiz için biraz dar. Benimki biraz dar. Şu muydu? Benim bu galiba. 150'ye aldım. Şu an 250, 100 lira zam. Ah, ismini hatırladım. Teksin marketteyim. Teksin. Teddy değil. Teksin. Hatırladım ismini. Bunlar da iyi oluyor temizlik için, toz almak için de. Ne bileyim fiyatları ne kadar. Böylesi de var kocaman. Kocaman olanlar da var. Bakalım. Bakacağız. Aha. Burada sabunluklar var. Şu siyah güzelmiş mesela. Mika. Cam değil de Mika olarak. 49. Bakınız. Teksin'de çok çeşit var. Mesken. Bursa Yıldırım Mesken Bayisi. Bursa Yıldırım Mesken Bayisi. Evet, doğru dedim. Böyle 69. Böyle takımlar var. Kızlar bakınız.
Almak isteyenler, mutfağını, banyosunu yenilemek isteyenler için duyurulur. Oo, şu pembe de güzel. Pembe gönlüm sende. Şu rengini beğendim bakınız. Şu hafif krem. Güzel ama ihtiyacımız yok. İhtiyacı olanlar alabilir. Oo, şu da güzel bakın. Pudra. Pudra rengi. Şöyle. Basımı da güzel. Güzel. Güzel güzel. Böyleler de var. Bakın bakın ne buldum. 35 TL'ye bakınız. Peçetelik çaydanlık suratında. <laughs> Çaydanlık suratında. Şuna bak. Karı koca. Çay keyfi yapıyorlar. Erkek bayan çay keyfinde. Güzel. Şurada bir de home var. Bu da güzel. Home. Böyle yapayım yansısın. Böyle home. İki taraflı. Baskılı. Baskı. Oo. Kuşlara gelin yavrular. Onlar da 22,5 havluluk, 22,5 peçetelik, 34,99. Sonracık böyle biber çıkartıcı, oyucu, oyacağım gözünü biber. Sonra neler var, neler var. Gold'a geliniz kızlar, Gold'a geliniz. Böyle gold rende ama kesici değil. Tavsiye etmiyor oraya. <laughs> Şöyle cezve, cezveye geliniz. Kofe, ne bileyim ne ne yazılı. Ama bizim makine var. Makine yapıyor onları. O işlemleri. O böyle. Neydi bu? Bunlara ne deniyordu ya? Bakır. Bakır var böyle. Bakıra geliniz. Bakırlar da şu an uçuşta olur herhalde. Fiyatlar uçuşta olduğu için bakırlar da uçuşta diye düşünüyor. Burada da tava diyarı. Tavalar, tavalar. Aslında böyle sosluk istiyorum. Bakın böyle bir şey. Mantının falan üzerine sos yapmak için. Böyle sosluk. Böyle bir ufağı var. Bir küçük boyu var. Böyle her boyu var. Fiyatını bilmiyorum. Fiyatını bilmiyoruz.
Bilmiyorum ama fiyatı yazmıyor. Yazsaydı gösterirdim de. Evet, başka bir züccaciyeye girdim. Aslında ben servis tabağı bakmaya girdim ama burada bir sürü değişik güzel, hoş şeyler var. Bunlara da bakmadan gitmeyelim değil mi? Ayıp olur. <laughs> O Parotti'nin böyle çok güzel Parotti. Ne kadarsın Parotti? Fiyatını yazmıyorlar ya, şaşılacak şey. Fiyat yok. No fiyatı. Şu ne kadarmış? Hanımlar süse geliniz. Masa süsleri için bakın. 30 TL'ye tanesi. Bayıldım. Şu süsleri de beğendim. Mesela şu renk. Oo, kahve sunumlarım için. Harika, 8 TL. Alsam mı? Neden olmasın? Yaşasın. Başka böyle. Oo, bu da çok güzel. Allah'ım sana geliyorum. Bakın ben size şimdi bir sunum yapacağım. Unutmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Müzik sevenler için bakınız. Çok güzel böyle müzik aletleri olan süs masanız için. 200 TL'ymiş tanesi. Böyle de var bakın. Çok güzel burada fiyatları. Oo, çok güzel, çok beğendim, bayıldım. Burada tütsü yakmak için böyle ne bileyim süs gibi bir şeyler de var. Bunu da beğendim mantar olarak. Oy, ağırmış bir de. 70 TL. Güzel. Burada da tütsülerin kendileri var böyle. Çikolatalı var. İşte limonlu var. Çilek. Çilek de varmış bakın. Bunlar ne kadar? Bunlar 10 lira galiba tanesi. Evet. Böyle de tütsü yakmak için var. Bu da 12. Güzel. Bakın böyle bir ağaç. Yapay ama ağır. Görünüşü de çok güzel. Çok beğendim. Ablam bunu çok beğendi. Şunu göstereyim bakın. Güzel değil mi? 45. Ama çok güzel. Burada da servis tabağı var böyle. Güzel. Ama yemek takımıymış servis tabağı. Bu da yemek takımı. Tek satsaydılar keşke. Tek ama şu benim aldığım 140. Uzun böyle.
Böyle çerezlikler var. Bak. Fiyatı 55. Şu kurabiyelik de güzelmiş bakın. Çok beğendim de fiyatı 140. Parfümlerin güzelliğine geliniz bakın. Bu arada bunu aldım, bu süsü. Çok güzel değiller mi? Fiyatlarını göremedim ama güzel. Bu da çantaya benziyor.